Evet, hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız arkadaşlar. Ve CraftRise serverındayız. Bugün biraz Minecraft oynayacağız yayınımızda sizlerle birlikte. İlk önce biraz burada görmüş olduğunuz CraftRise oyunlarından oynayacağız. Sonra da arkadaşlar şeye geçeceğiz. Normal Minecraft'tan normal oyun işte, normal Minecraft oynayacağız. Ne yapıyor lan o? Niye bilmiş o? Gördünüz mü arkadaşlar?
Kaykay herhalde.
Kaykay.
Ya kaykay ya paten.
Kaçtı arkadaşlar. Neyse. Sonra da normal Minecraft'a gireceğiz. Tek oyunculuğda biraz kardeşim oynayacak. Böyle yani arkadaşlar. Bu arada yayınlarımızı da kaçırmayın yani arkadaşlar.
Kedi.
Dün gece de yayın yapmıştık. Kaçırmayın yani arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi o zaman hemen başlayalım. İlk önce ne oynayalım? Bakın burada Bed Wars var arkadaşlar. Her şey var. Ne oynayalım?
Bedwars yapalım ya.
Ne?
Bedwars. Bu ne? Herobrine bilmem ne.
Herobrine Chamber. Arkadaşlar bu onda da Herobrine'in görevlerini yapmaya çalışıyoruz Herobrine Chamber'da da. O da öyle bir oyun yani.
Onu da yapalım mı abi?
Yaparız.
Onu da oyna.
Arkadaşlar şöyle bir sesini dur. Kısalım da oyunu. Ayarlar. Ne yapıyor sesler? Birazcık olsun. Bu kadar yeter arkadaşlar.
Abi. Ali Deniz oyunda mı?
Yani. O kim lan?
Bir tane adam işte YouTuber. Dedi YouTuber.
Ne yapayım YouTuber ya? Ondan sonra arkadaşlar şuradan hemen dörtlüye girelim o zaman.
Dörtlü de var ha.
Ha, demirci.
İkili falan gir. Tekli gir.
Demirci kiti çok iyi arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız. Çünkü mesela normalde ikişer ikişer demir verdiğinde şu hani malzemeler çıktı. İkişer ikişer demir vereceğini dörtlü dörtlü veriyor, daha hızlı kasılabiliyorsunuz. Ben de en yakın zamanda o kitten alacağım arkadaşlar. 11.000 mi 12.000 coin mi ne istiyor? Bende 9.000 var arkadaşlar. Onun için biriktiriyorum şu anda coin. Görmüş olduğunuz gibi vadi haritasında arkadaşlar dörtlü Bed Wars oynuyoruz.
Abi bir de dikkat et. Anahtarın üstüne şey falan olabiliyor ha bunda.
Ne olabiliyor?
Sandık.
Aha.
Arkadaşlar burada CraftRise 3 günlüğüne herkese VIP verdi. Ben de bundan yararlanarak arkadaşlar Factions'ta kit aldım. Beleş yani arkadaşlar, ne olacak? Bayağı dinar kastım arkadaşlar. Belki ona da gireriz Factions'a. Girer miyiz? Factions'a. Bu kadar yeter mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gireriz.
Demirci olduğu için bizim takımda manyak bir malzeme geliyor. Ama her şeyini harcadık. Bir tane de altın elma ver bari. Şunu da yukarı at. Ver. Arkadaşlar oyundaki adımız Taha 1 2 3 4 5 6 isteyen arkadaş isteği atabilir. Onlarla sizinle de oynarız. CraftRise oynuyorsanız. CraftRise'da da CraftRise Launcher diye bir şey var arkadaşlar.
Arkadaşlar ama
Onu indireceksiniz. Ondan sonra da CraftRise'ın kendi sitesinden kayıt olacaksınız. CraftRise Launcher'ı indirdikten sonra da arkadaşlar giriş yapacaksınız. Böyle arkadaşlar yani. Sonra siz de
TL Launcher indirmeniz lazım.
Yo, Tel Launcher değil.
Nasıl?
Kendi launcher'ı var CraftRise'ın. Son oyuncunun da kendi launcher'ı ama arkadaşlar ben son oyuncuya giremedim. Aha şuradan hemen zümrütlerimizi alalım. Yettim. Aha bizim adamı dövüyorlar. Hı? Hadi sen al. Yoksa ölecektim arkadaşlar. Elimdeki zümrütlerden ölemem. 8 tane zümrüt çıkarsa full obsidianiz arkadaşlar. Nasıl?
Abi de hani şeyine gelince tuzak oluyor ya, böyle körlük veriyor.
Onu da yaparız arkadaşlar. Hayır. Hayır yapma be.
Zıplaya zıplaya gitsene adama.
Ya arkadaşlar. 8 tane obsidyen yapsaydık full obsidyenlik. Bildiğiniz gibi obsidyen de çok zor kırılıyor. Bedimizi gerçekten büyük bir koruma altına alacaktık ama öldürdüler.
Oh, GPS'i görüyor musun? 156 falan yapıyor. 200.
FPS, GPS değil. Şöyle hemen bir akuretleyelim eşyalarımızı.
Baltayı al eline, baltayı. Balta daha çok vuruyor.
Bak bu 5 vuruyor, bu. Bu da 5 vuruyor. Aynıymış. Demir kılıç alsaydım arkadaşlar o daha çok vuruyor. Ama bu da pahalı arkadaşlar. 7 tane şey diyor. 7 elma lan elmas değil, demir değil, neydi, altın. He, 7 altın istiyor. O şu kırmızıları bir deneyelim mi? Kırmayı.
Dene.
Bir heyecana atalım mı arkadaşlar? Haydi.
Anam. Adam var ya eğilecek, bir altından geçecek. Hıngır hıngır.
Onlar da bunların bedi.
Lan görmesin sen ha.
Hayır. Etme.
Adamın bedi yok lan. Kırılmış kırılmış.
Yo.
Kırılmış.
Aa, nerede bunların bedi arkadaşlar? Yanlış taraf.
Hile.
Hile değil lan, hile sen.
Hile hile.
Sen her gördüğünü hile diyorsun. Hile değil.
Lan bu ne, yatağı üstünden koymuş, ne yapmış bu?
Yanlış yeri kazdık arkadaşlar. Ben son anda fark ettim ama adam bizi gördü. 2 saniye daha geç gelseydi o bed kırılmıştı arkadaşlar.
Elmas kılıç yap.
Görmüş olduğunuz arkadaşlar, herkes 3 günlüğüne VIP oldu. Beleş. Yine arkadaşlar fırsatı kaçırmayın. VIP kitlerinin hepsini aldım arkadaşlar. Ve VIP olanlar hani kit veriyorlar ya, hepsinden aldım.
Abi TL Launcher daha güzel normal Minecraft mı?
Normal Minecraft. Ay, T-Launcher daha güzel çünkü o beleş.
He bir de istediğin orada uğraş uğraş internette mesela bir RL karakter indireceksin, o kadar bulamıyorsun. Direkt orada TL mod yazıyor yanına.
Evet arkadaşlar, T-Launcher'ın kendi mod şeyleri var oradan. Büyük mod paket.
TL mod yazıyor aşağıda. Hem indirirken böyle 99 falan indiriyor ya.
Abu abu.
Ondan indirirken yandan TL mod yazıyor.
Arkadaşlar. Aa, kır.
Oradan RL karakter falan bir sürü şey indirirsiniz arkadaşlar.
Orada mod paketler var, evet. Arkadaşlar kırmızı bizim komşumuzmuş. Kırarız o zaman. Bir invizyon falan alalım gelelim. Ne diyorsunuz?
Komşu mu? Arkadaşım mı?
Komşuymuş, komşu şu. Bizim adanın komşusu bak. Sen de hemen ne diyorsun ya?
Kır o zaman hemen. Adam bir şey demezse.
Invizyon falan alacağım ama hayır.
Aa!
Ya arkadaşlar buna çok gıcık oluyorum. Yolun ortasına tonuyla blok koyuyorsunuz. Ne anlıyorsunuz bu işten? Her yere blok koyuyorsunuz.
Ya o adam senin yapıyorsan üstte blok koyuyorsun. Adam seni öldüremiyor. Sonra önüne atlıyorsun direkt bede gidiyorsun. Bir vuruyorsun elmas kazmayla kırılıyor hemen.
Tamam. Neyse arkadaşlar ya. Şimdi ortaya gidecektim zaten.
Bas hadi bas.
Ortadan 4 tane şey toplamamız lazım.
Demir kılıç al bence sen.
Aynen, demir kılıç alacağım, öyle gideceğim zaten, onu bekliyorum. Aslında zırh da olabiliriz, baksana. Deri zırhtan da çok hasar yiyoruz arkadaşlar. Biraz demir zırh falan çeksek yine koruyacak da yapamıyoruz arkadaşlar.
Niye?
12 tane altın istiyor. Bizde o kadar altın yok. Şurada 4 tane var, hadi. 3 tane de burada. Yavaş yavaş biriktireceğiz o zaman.
8.
8 oldu.
Adam almaz değil mi lan?
Yok, Ender sandığından alamıyorlar ama normal chest'e koyarsak alabilirler arkadaşlar.
Ben bir ara 4-5 kere normal chest'e koydum, bir bakmışım eşya yok. <laughs> Çalıyorlar. Ben de adamın şeyini falan çalıyorum 4-5 keredir.
Oo! Adam şey sharpness falan geliştirmişler. Oo, bizim takım uyuyor. Adamlar sharpness, koruma. Oy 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 oy. Bizimkiler uyusun da. Aha, bedimizi de kırdılar.
Anam! Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Öldük öldük arkadaşlar. Saklanayım da bari. Ya değil dedi.
Aferin sana. 15 altın nereye gitti? Çöpe.
Boşa gitti.
Ya.
Neyse ya. Zaten bizim takım güzel değildi. Baksana hiç kimse oynamıyor.
Abi şey yap ya. Nedir? Herobrine şeyi.
Gireriz gireriz. O arkadaşlar bu haritayı çok seviyorum. Ortaya çok yakın ya arkadaşlar. Direkt ortadan kasılıp obsidian gibi şeyler yapabiliriz. Bizim çocuk oyundan çıktı.
Adam şeyine bak. Karpuz.
Ben olsaydım orada bir karpuz yerim gelirdim.
Bizim çocuk oyundan çıktı arkadaşlar. 4 kişiydik, 3 kişi olduk.
Zaten sizinkilerin hepsi noob.
Yo. Az önce no.
Ben şimdi bir Ali Deniz olsaydı yenmiştik.
Ya sen de takmışsın o adama. Manyak mısın nesin? Adam ne iş olsun seninle ya?
Olamaz mı? Adam klanındaymış.
Yok. Adam kulağından çıktım. Neyse tamam yeter bu kadar.
Demir kılıç al.
Demir kılıç almayacağım. Zırh için biriktireceğim arkadaşlar, akıllandım. Zırhsız olmuyormuş bu iş. Bu arada geç kaldık ortaya gitmek için.
Niye?
Herkes direkt ortaya gitti, biz bayağı bekledik. Neden ben de bilmiyorum. Ama kimse gitmemiş daha.
Bir kaplama ya. Şunu zaten yün olsa bile, tahta olsa bile opsiyon sadece opsiyon olmasa yani her sürekli kırılıyor, değil mi?
Arkadaşlar ben sadece obsidyenle kaplamayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yün, tahta, taş falan bence boş işler. Çünkü kıracak adam varsa zaten her türlü kırıyor arkadaşlar.
Hem de bütün bloklarını alıyor kendine. Değil mi?
Yani arkadaşlar kıracak adam her türlü kırıyor obsidyen yoksa. Adam var.
Sadece biraz geciktiriyor, başka bir şey yok ki. Bak evde biri varsa fark etmene sağlıyor. Başka bir şey yok.
Ya hayır ya.
Ben oynayayım mı? Bak göreceksin nasıl oynuyorum.
Yok. <laughs> 14 tane oldu. Zırh çekeriz.
Oo.
19 tane olsun arkadaşlar. Demir kılıçla demir zırh çekek. Böyle de kaybedersek Egg Wars'a girelim arkadaşlar. O biraz uzun sürüyor. Daha eğlenceli olur. Ondan sonra bir de Herobrine Chamber'a gireriz. Bir iki kere de kardeşim oynasın. Sonra normal Minecraft'a geçecek. Ne diyorsunuz?
Ana ben orada düştüm sandım ha.
Orada düşemem. Orası cam var. Upgrade diyelim.
Full yaptım değil mi? Zırhı.
Yok, full olmuyor. Sadece pantolonla şey veriyor.
Koru mu?
Fark ediyor tabii. Bayağı fark ediyor arkadaşlar. Full demir set çekerse de o zaman çok zor olur arkadaşlar adam kesmek.
Bas bas.
Ama yine fark ediyor. Gördünüz arkadaşlar az önceki zırh barıyla şimdiki zırh barını. Bir de koruma falan filan geliştirirsek
Bence hiç onunla alakası yok. Hiç korumuyor.
daha koruyor.
Sadece biraz bir 20-30 saniye geciktiriyor değil mi?
Knockback'i falan da yok.
20-30 saniye geciktiriyor.
Ama toplamıyor bu adam, kafayı yemiş sarılı. Sarılı. Sarı civciv.
Güdük yok mu lan bu oyunda?
Uy!
Yeşiliyle kırdın.
Yeşilliği kırmadım.
Adam uçarken uçan tekme, uçan yumruk vurdun herhalde adam.
Kestim. Biz hangi takımız? Tavuk gökyüzü. Bizim bey adaya gidelim. Bizimkiler iyice oyundan çıkıyor ya. Niye çıkıyorsunuz kardeş?
Ya bırak, tek başına daha iyi oynarsın zaten sen.
Deli misin? Ben 4 kişi nasıl? Ben bir kişi nasıl 4 kişi yenim?
Yenersin yenersin.
Aha. Bizim adam da elmas falan topluyor.
Sen havadasın, elinde de ok var, tak tak onlar kırana kadar kafaya bak sen.
Protection 1 yaptı arkadaşlar bizim adam. Koruma geliştirdi görmüş olduğunuz gibi.
Bari çok şey yaramasa da.
Invis Jump Speed aldım. Süper üçlü. Arkadaşlar şimdi bir kurbanımızı seçeceğiz ve onların bedeni yok edeceğiz. Kim olsun? Kim bizim komşumuz? Muz var. Bir de Creeper var.
Creeper bir tane adam aşağı düştü, gördün mü?
Aynen. Ben Creeper bana daha çok tehlikeli gibi geliyor. O yüzden onları kıracağım. Zaten muz onlarla
İksir şeyi görünmüyor değil mi? Hani baloncuklar oluyor ya.
gül zaten muzla uğraşıyor. Yok gözükmez. Aha obsidyen olmuşlar lan. Ya obsidyen olmuşlar arkadaşlar ya.
Ne yapıyorsun ya? Niye eline şeyi eline kırsana?
Elimden obsidyen mi kırayım? Allah'ım ya. Obsidyen olmuşlar arkadaşlar. Ya sıkıldım bu Bedwars'tan ya. Egg Wars'a girek.
Herobrine aç.
Tamam ilk önce bir Egg Wars'a girek ondan sonra. Olur mu?
Olur. Bebek gibi ağlayacağım halim yok ya.
Bir dörtlü. İlk önce bir Egg Wars girelim arkadaşlar. Yumurta koruyucu yok mu?
Yumurta koyucu ne lan?
Bu da arkadaşlar Bed Wars'un aynısı.
Yumurtalar seni mi koruyor?
Bu da Egg Wars'un aynısı ama ay gelmiş bu takıma. Ne yapak biz de buna gerek. Ya arkadaşlar.
Yumurta koruyucu ne?
Egg'imizi obsidyenle kaplıyor.
Kendi kendine.
Ama arkadaşlar o bizde yok. Bizim takımda yok.
Ben zaten o yumurtalar geliyor seni koruyor.
Hemen şöyle iki yapalım. Demiri. Ya bir git kardeşim şimdi. Hiç mi işim gücüm yok. Neyse. Bizde
Oha! Nasıl elmas verdi?
benim kitim var. Zengin diye bir kit var. Oradan geliyor. Ya sen de git işine ya. Hiçbir şey yapmıyor. Ha bak elmas açık. Elmas, elmasa git. Elmasa git elmasa.
Elmasa git. Mesaj at mesaj.
Hadi hadi git elmasa. Ha 7. Oo diğeri demir de boş. Şunu iki yapmaz mısınız be kardeş? Aa, ay o benim.
<laughs> Adam boş kaldı.
Şöyle hemen alalım. Biraz elmaslarla arkadaşlar full demir set çekebiliriz 20 diye.
Ben daha zırh mırh falan da çekmedim. Hemen çekeyim şöyle arkadaşlar. Biraz daha blok alıp ortaya gidelim. Demir set çekelim.
Hadi bas bas bas. Ne yapıyorsun? Kazmasız mı gideceksin?
Neysiz gireceğim?
Kazmasız mı gideceksin?
Ne gerek var lan almaya?
Gördün mü aslında kazmasız gideceksin. Konuşmanı gittim sanki.
Ne dediğini duymadım ki.
Kazmasız gideceğim dedim. Z'yi iki kere çıkardım.
3 tane. 2, 3 tane bizde var arkadaşlar. 20 tane olması lazım. 17 tane daha şey toplayacağız. Orada altın şey falan da var. Altın da alırız. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Merdiven var mı oyunda? Merdiven koy buralara. Hızlı hızlı girersin gelsin.
Merdivene gerek yok. Ay neyse yanlış yaptık. Ha, ortaya kimse gelmemiş. Orta tertemiz sıfır. Versen kardeşim ya. İlla dibinden mi geçeceğim? Oy 15.
Böyle döne döne al, tamam mı?
20 yapana kadar buradayım arkadaşlar. Ya bırak Allah için şu elması bırak. 20 yapana kadar buradayım. İstediğiniz kadar.
16.
İstediğiniz kadar elinizden geleni yapın. 20 yapana kadar buradayım arkadaşlar. Versene o diye. Heh, aferin. 18. 19. Bir tane daha lazım. Hemen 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 adamlar geliyor. Ver şunu. Kaç.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar. Hemen şu diyaları şey yapalım. Full demir set çekelim.
Hey atla buradan.
Sonra 12 elmasa da şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Elmas kılıç. Bakalım buradan ne kadar gelmiş. 7 tane mi? İyi. Bunları da upgradeleriz belki. 26'na 3 level yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle full demir setimizi çekelim. Düşmanlarımızı korkutalım arkadaşlar. Demir setli adamı görünce süt dökmüş kedi gibi kaçıyorlar ha arkadaşlar. Şöyle bir tane de demir şey yapalım. Kılıç alalım, ortayı bir rüzgar estirelim arkadaşlar.
Elmasları çalmayacağım mı?
Ortadan şimdi işte elmas toplamaya gideceğim. Ben şöyle bir apple ver. Birazcık şey ver. Yemek mi?
Altın.
Ya hepsinden ver ya. Şu demirleri ne yapacağım o kadar ben demir. Şu da şurada dursun.
Ölmez. Ölürsen gider ha.
Ölürse arkadaşlar sıfırlanıyoruz.
Kafanda koy.
Bedwars'taki gibi değil. Ya kardeş. Oha ya. Bu kadar akıllı olmaz. Bu kadar akılsız olmazlar ya, değil mi? Daha eglerini şeyle kap. Bir git işine gücüne ya. Hayır. Yani kaplama denen bir şey yok mu abicim bu oyunda?
Çekil çekil.
Bu oyunda kaplama denen bir şey yok mu ya?
Ama ya o kaplama yok mu? O zaman yolumuzu da kapatmış, tam oldu.
Aynen bir tane daha ver de bir elmas kazma alayım. Ben de şunları kırayım arkadaşlar.
Evet, tipe bak. Güya demir setli olmuş.
Hı. Biz de inandık zaten. Biraz
Ya arkadaşlar ben burada şey yaparken geldiler bizi kırdılar. Neyse şuradan gidelim, şuradan yol çekmişler.
Yol bile düzgün değil ya. Ya. Ne ya? Ne?
Ne yapalım arkadaşlar? Kırdılar bizi.
Biz de onları kıracağız. Yani biz kazanacağız.
Kimmiş? Muz takımı. Muz takımının orta yolu olması lazım buraya gelmesi için yani. Hile mile değilse zaten varmış hemen.
Yoksa Mustafa'nı seç.
Allahu Ekber. Ne? Oha ya, adam oklanmış.
Hile hile.
Hile değil, adam oklanmış. Bizim adamlar uyurken adamlar oklanmış falan filan.
Yani uçan tekme attı adam.
Uçan tekme atmadı, adam ok almış.
Zıpladı. Tekme attı.
Ne yapak?
Neyse hadi Minecraft'a gidelim ya önce.
Ne oldu? Ya, tamam. Normal Minecraft'a girelim mi? Ya da bir kere Herobrine Chamber oynayalım ama ilk önce şu sesleri kısak. Çünkü bu Herobrine Chamber'da manyak gibi bir ses geliyor.
Herobrine'ı ben oynuyorum ama.
Tamam bekle. Nerede Herobrine? Neden sesi kıstım arkadaşlar? Burada oyunda bir ses geliyor. Kulaklarınızı kanatır arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Diye bir ses geliyor. Hadi bakalım.
Herobrine Chamber. Çekil.
Hadi oyna bakalım.
Ne yapıyorum bunda?
Göreceğiz şimdi. Herobrine sana görev verecek, onları yapacaksın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu sefer 1080 piksel açtım. Görüntü fark ediyormuş arkadaşlar. Ben denedim. 480 ile 1080 arasında bayağı bir fark var. 1080 piksel açtım bu sefer. Görmüş olduğunuz gibi daha canlı görüntü. Çünkü HDMI ile bağlattırdım ya arkadaşlar televizyonu.
Şurada bir şeyler yok mu ya?
Daha canlı görüntü geliyor değil mi?
Nasıl ineceğim buraya?
Çıkmıyorum. Bekleyeceğim şimdi. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Bir kişi daha oyuna girsin, oyun başlayacak.
Ya açılmıyor ki bunlar.
Giriyor işte şimdi. Bekle.
Son bir bakalım.
Şimdi arkadaşlar Herobrine'in verdiği görevleri yapmaya çalışacağız. Burada
Ne diyor?
buraya geldiyseniz dediklerine nokta ondan sonra en çok puanlı hayatta kalan kazanır, diğerleri de cehennemde öldürülecekmiş. Şimdi yukarı blok, demir bloklarla yukarı çık.
Arkadaşlar mini game inekten süt sağ iç hemen. Basılı tut basılı. Oho, daha oynamayı bilmiyorum ki sen. <laughs>